How you girls doing on popcorn?
I'll take some.
Here you go.
Var dis, mikrofon business. Ex komşu Rastafari, Kalaşnikov mermisi, nakarat çeker halay.
Güzel olmuş.
Dubai değil modelin Dubai evin saray.
Hoşuma gitti.
Taliban style mikrofon.
Evet, iyiymiş. Güzel.
I used to be so beautiful, now look at me.
Y no te voy a negar.
Herkes aynı Reels sayfasını takip ediyor.
I'm gonna swing from the chandelier, from the chandelier.
Ankara Akdere.
Of.
Mevzuya bak hele. Bebe gelmiş dayılık taslıyor. Çektim kulağımı yolladım.
Bu bambaşka bir şey ya kanka. Bunun tadı var ya.
Sefer sağında sinek var. Lan daha sağını solunu bilmiyorsun.
Benim sağım solum belli olmaz.
Tony günaydın.
Sikerim Tony'ni de amına.
Hiç değişme. Hep böyle kal, olur mu?
31 çekiyorum.
Ya bu abicim, bu videolar ne ya kanka böyle ya? Ne oluyor oğlum? Manyak mısınız? 2-3 tane şaka atın, kapatın gidin kepenkleri, bu ne gerek var ya bunlara?
4 saat çekiyorum. Tuvalet kağıdı da yetmiyor, havlu kağıdıyla çekiyorum 31'imi.
Aç değilim ama zaten sen de yiyemezsin.
Helal. Helal.
Çünkü mutfak kapalıymış.
Batman'in hayat. Harbi Batman'in hayat. Gotham City ya.
Treat me like white teeth, don't get me dirty. Love, love, love on me.
İyisin. Kızların halinden anlamacı.
Ayrıca bak ibretlik bir tespit yapabilirim şu anda.
Yap bakalım.
Bak mesela ne ben sana ne de sen bana duygusal bir şey hissetmiyorsun değil mi? Ve gayet iyi arkadaşlarız kağıt üstünde. Ama sen bana yeşil ışık yaktığın anda duvardan duvara vururum seni.
Aklımda bir fikir
Abicim bu videoların manası var mıdır? Kısa bir sorum olacak. Madara olduğu soruyorum. Var mıdır bu videoların herhangi bir manası? Nedir ya bunlar? Bu nedir hocam böyle? Bu ne öyle ekmek almaya göndersin de gölgesinde serinleyelim pezevengin, öyle bir dalga mı var? Kimin rızkını yedin ya? Öyle şey mi olur?
Fikir var. Eğer tutturursam var ya paranın altında kalacağım. Yatırımcı arıyorum şahsen. Zamkolik diye bir şey. Gelen zamları tahmin edecekler. Altılı ganyan gibi, iddia gibi düşün. Bu hafta neye zam gelecek? Yakıta mı, gıdaya mı, araç fiyatlarına mı? Ona bahis oynayacaklar, tamam mı? Aklımda acayip bir PR var. Ülke kaybederken sen kazan. Müthiş bir fikir.
Yarın ilk 31'imi çekeceğim hayırlısıyla. Allah kabul etsin. Oğlum.
Abi sınav sonuçlarından dolayı üzülmeyin. Seneye bir daha girersiniz. Bir daha yapamazsınız. O zaman üzülün.
Doğru.
En büyük Beşiktaş
İzmit'e gidene kadar karını yok edeceğim, bir ay buradayım. Bak Hasan kardeşim, seni severdim ama bu tarz muhabbetlere girersek, kavga ederiz seninle. Ne demek karımı yok ediyorsun sen amına koyayım.
Sizler de iPhone'unuzun günlerce şarjının Sizler de iPhone'unuzun günlerce şarjının gitmesini ister misiniz? O zaman bu videoyu iyi izleyin. Yapmanız gereken çok basit. Ses kısma ve kilit tuşuna basılı tutuyorsunuz ve ardından kapat slider'ını
Abicim yapmayın. Yapmayın böyle şeyler. Yapmayın.
Osman, where are you going?
I'll go to hell, Safi. Where do I go in the morning? To the stand, of course. Taxi stand. Goodbye.
Well.
Aşk olsun anlamadım, taş gibi oldu kalbim başka.
Beni şarja takacak mısın?
İşte oldu.
Şimdi de çıkar beni.
Peki.
Şimdi beni tekrar tak.
Ne? Neden?
Beni hemen şarja tak Phil.
Tamam.
Şimdi çıkar beni. Tak beni. Çıkar beni. Evet. Evet. Aa, işte böyle Phil.
Şey soracağım ama hemen cevap vereceksin, tamam mı? Hiç düşünmeden aklına ilk gelen cevabı söyleyeceksin.
Tamam.
Güçlü deyince aklına ilk ne geliyor?
Priz.
Tamamdır, senle olur.
Üçlü kuvvet geliyor aklıma. Helal olsun lan, senden de olur. LOL oynayan adamdan kendinden başka kimseye zarar gelmez ya.
Gittim. Bana dediler ki kaç kişisiniz? Ben dedim ki iki. Nasıl yani teksiniz dedi. Ben dedim ki ben ve Allah. Bana diyorlar ki nasılsın? Çok iyiyiz diyorum. Nasıl yani iyiyiz derken diyor.
Kanka herkes galiba aynı sayfaları takip ediyor ya. Gerçekten hepsi aynı sayfaları takip ediyor. Herkes aynı şeyi görüyor.
Ben ve gördüğüm
I'll be back in 1 second.
I bet he's going to the urinal. <laughs> Yeah, I remember when I had a penis.
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
Gidenler görenler bilirler. Konya'da mesela örneği var. Manifaturacılar Çarşısı. Anlatabildim mi?
Abi bu da çok abartı ya kanka. Yani mekanı göğüsleri önceden giren hatun mu olur bunun nasıl? Abi kız dediğin küçük memeli olacak ya. Öyleleri daha tatlı oluyor. Bunlar bana çok abartı geliyor. Bunlar böyle yapay gibi geliyor bana. Diğerleri daha doğal, daha samimi geliyor. Ben sevmiyorum. Yok. Ama kız dediğinin büyük memeleri olmalı. Büyük meme istiyorsun, ince bel istiyorsun. Yarrak ne kadar? 3 santim abi. Bende de 3 santim var. Ben paşalar gibi küçük meme diyorum. Aslan olmayacaksın hiç. Kükremeye gerek yok. Ederin neyse fazlasını istemeyeceksin. Oo, oo.
1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı?
Amına koyayım, köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Abi. Abi ya biz buraya geldiğimizde can çekişiyordu bu hayvan. Biz bunu dedik veterinere mi götürek, ne yapak? Bu anafor geldi, can çekişmesini sıktı.
Gamze hani bana bir daha adımı ağzına alma demiştin ya.
Ne olmuş yani dediysem.
Alnına kodumun.
Bana bak oğlum. Bir daha bu kızın bu odada sesinin yükseldiğini duyarsam seni harbiden delik deşik ederim. Sen beni daha tanımıyorsun ha. Sana kendimi tanıtırım. Bunu görüyor musun bunu? Buradan bir koyarım ince bağırsağın ağzından çıkar ha. Duydun mu lan? Duydum abi.
Mahalleler yanıyor her gece. Sabaha kadar sor bizim gençlere. Nöbet tutan çocuklar aldı teyzelerden full pilavlı tencere.
15 yaşında altında Mercedes.
Bambaşka bir mevzu amına koyayım.
Ulan şu Doritos'u bir götünüze sokmadığınız kaldı.
Harbiden Doritos her şeyi kullanıyorlar ya. Oh.
Tutar, hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama kumar.
Hangi ev sizin zevkinize daha uygun? 1, 2, 3. Anneannemin evini tercih ederim.
Yalan, hiçbir anneannenin evi böyle olamaz.
Yeni nesil anneanne bu. AKP'li anneanne evi.
Arkadaşlar ev yeni değil, 96 yaşında, biz sadece anneannemin hatırasına sahip çıktık, dış cephesini yeniledik. Hala yalana devam. Tüm demek illa ispat et diyorsun. Orospu çocuğu et Gökhan alt çizgi ay. 12-12-2020.
Ne gerek vardı yani bunu yapmana birader. Uf, kanka var ya. Seni gidi şerefsiz seni. İt oğlu itler sizi. Hiç beklemediğim anlarda böyle. Bunu yapmayın be kardeşim.
Çıktım amına koyayım videolarınıza. Rahat rahat video izlemeyeceksem sikerim böyle videoları. Yeter abi ya. Abi yeter oğlum, vallahi yeter ya. Şu jumpscare sevdası kimden geldi ya? Tuvalete gideceğim bir saniye. Amınıza koyayım ya sizin kanka. Dan dara dan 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 dan. Oğlum.